Hepinize selam arkadaşlar. Burası Antalya, burası Anatolia. Bugün Anatolia kafeye gidiyoruz. Hadi kalkın. Üniversite Caddesi'nde Dospresso ve V I P Balkon arasındaki sokaktan giriyoruz arkadaşlar. İlerlediğimiz zaman köşe başında Anatolia kafeyi görüyoruz. Bir öğrencinin işlettiği Anatolia kafeyi çiçek böcek bağımlısı olan ben çok beğendim. Antalya'da ve birçok şehirde bulunan şemsiye konseptini Kadir buraya çok güzel uyarlamış arkadaşlar. Alt kat tamamen kadınlara ve çiftlere özel tasarlanmış bir oyun alanı. Gördüğünüz gibi çok temiz, çok nezih ve çok sakin bir yer. Biz kızlarla okey oynayacağımız bir yer ararken burayı buldum sonunda. Dekorasyon için birkaç fikir alışverişi yaptıktan sonra üst kata çıkıyoruz. Üst katta ise erkeklerin oyun alanı bulunuyor. Okey oynayabilirsiniz, tavla oynayabilirsiniz. İsterseniz maç günleri gelip burada maçınızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası da arka taraftaki girişi. Gördüğünüz gibi burası çok çok daha güzel. Serin, püfür püfür, temiz ve sakin bir ortam. Diğer kafeler gibi şarkı sesinden kendi sesinizi duymadığınız bir ortam değil. Huzurla kahvenizi, çayınızı, içeceğinizi yudumlayabilirsiniz. Ömer de akvaryumdaki balıklar sayesinde durdu ve ben de rahatça çekimimi yaptım arkadaşlar. Bir öğrenci işletmesi olmasına rağmen çok temiz, çok nezih ve çok çok güzel dekore edilmiş bir kafe. Ayrıca içtiğimiz içecekler de çok lezzetliydi. Çınar çikolatalı milkshake'ine on üzerinden yüz puan verdi. Ben dibek kahvesine ise bayıldım. Çünkü Kadir kendisi Mardin'den gidip özel getiriyormuş. Arkadaşlar şiddetle destek olmanız için tavsiyemdir. Kadir'e de başarılar diliyorum.